Arkadaşlar selam. Bugün minik bir videoyla karşınızdayım. Ee, pass royale'i açtım ve evrimli cehennem ejderhasını sizlerle birlikte bu videoda deneyeceğiz. Destemiz bu. Bu desteği Royale sitesinden buldum. Ee, bana en uyan deste buydu evrimli cehennem ejderhasıyla. Bu desteğiyle birlikte maçlara gireceğiz. Bakalım neler yaşayacağız. Minik bir video diyorum çünkü videoyu sabah çekiyorum. Birazdan da kalkıp işe mişe gideceğim. Cart curt. Ee, ama öyle işte. Aması yok. Niye ama dedim. Ee, kısa bir video olacak yani kısacası. Keşke cehennem ejderhası atsaydım daha iyi giderdi de neyse bekleyelim bakalım. Bak iyi ki de atmamışız, gördün mü? Çarpma atmayayım ya. O kadar da atmayalım hocam. Çok hasar yedik ama neyse. Çarpmayı belki heh, şuraya atarız mesela. Buraya da şunu atsam. Hmm. Olmadı. Hiç olmadı hem de. İskelet ordusu, bu adamın mega şövalyesi var mı acaba? Ama balon var, ne alaka ki? <clears throat> Şimdi böyle çok bait kartı görünce birlikte mega şövalyeyi düşündüm de ama değildir herhalde ya. Mega şövalye olsa şey niye var? Balon niye var? Mega şövalye balon destesi var. Bence yok. Bu kuleyi verdik. <clears throat> Gayet güzel. Adam bu kuleyi aldı bizden. Ee, buradan da bunu atalım. Bir öfke basayım. Bir Goblin artı çarpma. Tamam, biz de adamın kulesini aldık da. Şimdi şöyle, ben bu Evrimli Cehennem Ejderhası'yla işte değişik değişik destelerde oynamaya çalıştım dün gece. Ama yani o kadar hem desteler hem de kart o kadar yabancıyım ki, yani o kadar deneyimsizim ki e, neredeyse oynadığım tüm maçları kaybettim. İşte dört maç atıyorum, ikisini kazanıyorum. Yok pardon, altı maç atıyorum, işte dördünü kaybediyorum, ikisini kazanıyorum gibi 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 tarzında maçlar geçti. Bu da benim çok böyle canım sıktı, moralimi bozdu. Öyle olunca dedim ki kapat abi videoyu. Ananı avradını. Kapat abi videoyu, gerek var mı? Yok. Sabah çekersin hocam. Ee, videonu, videonu, cartını, curtunu. Şöyle bir evrimi çarpma atalım. Adam şu anda sattı bu arada. Yani üç taç çekerim belki diye düşündü de maalesef ki hocam. üç taç çekemem. Ana kuleye bak, bayağı vuruyor ya bu arada. Gördünüz mü oradaki hasar artışını? Aslında kart hani şey. Ya oynayana <laughs> kart fena değil. Hasarı masarı iyi. Ama hem her maçta çalışacak bir kart değil. Hem de her destede çalışacak bir evrim değil. Mesela evrimli cadı geldi. İşte tuttular, her desteğe eklediler evrimli cadıyı. Ya kraliyet devi destesinde evrimli cadı vardı gibi. Oduncu geldi, tuttular, çoğu desteğe eklediler. O ilk geldiği halinden bahsediyorum bu arada.
İlk geldiği hali çok güçlüydü ya. Tuttular, her desteğe eklediler. Yani bu tarz... Tamam. Bence iyi durumdayız ya. Yani bu tarz bir evrim değil. Aslında o tarz bir evrim olmasını zaten biz istemiyoruz. Niye istemiyoruz? O tarz bir evrim olunca hani güçlü evrim getirmiş oluyorlar. Hani pay to win diyoruz. Ee, ama bu evrim de hani iş yapmaz ya. Yani bak burada iş yapar. Tamam mı? Bu, bu adamın iksiri kalmadı. Burada iş yapar. Burada onu hem onu keser hem onu keser. İçinden geçer. Bak bir çarpma attı, ben bir dev daha atacağım. Dev de öne geçsin. Tamam. Bayağı bir hasar vuracağız bu arada oraya. Ona da öfke atarız. Tamam. Vallahi iş yapmıyor, iş yapmıyor dedik de <laughs> hem oradaki kartları sildi süpürdü hem gitti şimdi ana kuleye vuruyor. Keşke Hançer Düşesi cehennem ejderhasına vurmasaydı. Direkt üç taç çekmiş olurduk bu arada. Bu adamda devrimin cadı varmış. Tamam peki. Ya benim işte kullanana güzel. Ne gibi deste? Lav Tazı destesinde gider. Mega Şövalye destesinde gider. Ha zaten genelde bu tarz destelerde kullanıyorlar böyle kartları. Özellik yetişmeyecek değil mi? Tamam güzel. İyi temizledik bence. Bir Mega Şövalye gelir onların kafasına da cehennem ejderham var zaten. Hiç sıkıntı yok. Özellik basmayacağım. Mega Şövalye kesin atacaktır. Vallahi atmadı. Bassak da olurmuş sanki. O çok vurur oraya. Sen onu niye bıraktın ki? Bence sen maçı saldın dost. Ah salmamış. Ananın salmamış. Adama niye böyle bir ithamda bulunduk? Adam maçı salmamış. Ya şu ce- şu Mega Şövalye eritseydi güzel olurdu da. O, onu hiç düşünmedi. Hiç yani o, o şeylere hiç girmedi, o toplara. Bir şey değil mi? Çok iyi savunduk lan. Bu kadar iyi savunmayı <laughs> beklemiyordum. Ya ben kuleyi vermişizdir falan dedim. Ben orada şey falan mini Pekka falan da attı ha. Ben kuleyi verdik zannettim de vermemişiz. Tamam, sıkıntı yok. Devam. Zaten on saniye kaldı. Bu maçımızda bu şekilde kazanmış olduk sanırım. Sanırım buna bir öfke atmamız gerekecek şuraya. Gayet güzel. Tamam. Yani yerine göre iş yapabiliyor evrim. Dediğim gibi evrim güçlü ama iki döngü olması bunun de, iki döngü olması dezavantaj. İki döngüyü geçtim, her desteğe gitmemesi dezavantaj. Ya benim kullanacağım bir evrim değil, dezavantaj. <laughs> O zaman niye aldın diyeceksiniz. Hesabı maxlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, almayınca eksik kalıyor, açılmıyor. Mesela geçen ay Pass Royale almadım. Ee, Cadı evrimi hala açık değil bende. Ee, yani Oyuna para yatırmak gerçekten istemiyorum. Hani sevmiyorum ama hem içerik üretiyoruz hem de hesap geri kalmasın diye. Yani geçen ayda aslında almadığıma pişman oldum. Sonradan. Neyse bu ay açacağız zaten evrimli cadıyı. Şu anda bende dört tane parça var. iki tane Pass Royale'den gelecek. Toplamda altı parça olacak ve açacağız. Şöyle bir goblin makinesiyle başlayalım bakalım. Aslında korumalar da atabilirdim de duruma göre saklayalım. Ne olur ne olmaz hocam. Rakibimiz havanı at bir roket oraya hadi. Okçuların birini öldürdü de diğeri ölmedi. Çarpmayı da kötü attım bu arada. Ah keşke zıplasaydım. Neyse bir tane vuracak o artık, yapacak bir şey yok. Havan oynuyor. <clears throat> Yenebilir miyiz? Bir cehennem ejderhası atalım, hızlı bir şekilde keselim. Bir tane vuracak ama yapacak bir şey yok ona. Ondan bir tane hasar yiyeceğiz. O da artı öldürsen süper olur be. Güzel, tamam, adamsın. Şimdi rakibimiz evrimli havanı döndürdü. Evrimli havanı at- atarsa <clears throat> naneyi yeriz. Savunacak çünkü. <coughs> Bu arada sesim biraz şey, hani daha uyanalım çok olmadı. Bir yarım saat falan önce uyandım. Kusura bakmayın. Arada oluyor öyle şeyler. Şu okçulara atsaydın o roketi ya. Geç attın ama. Tamam attın attın da geç attın. Şimdi şey, sağ tarafa bir evrimli şey gelecek bu arada. Havan gelecek. Bunu cehennem ejderhasına atarım arkadaşlar ya. Ya o evrimli okçulara izin veremem. Korumaları da öldürürler. Gelir, gelir kulenin içinden de geçerler onlar. Tamam, iskeletleri boşaltmış oldu. Güzel. Bu arada biz sağ tarafa çok iyi bir hasar vurmuşuz. Ya üf. Neyse dur bakalım. Evrimli cehennem ejderhasını attım. Ba- biz baskıda kalalım. Adamı şey yapmayalım. Baskı yaptırtmayalım adama. Biz baskıda kalalım. Çok iyi bu arada. Balıkçıya da izin vermedik.
Evrim çarpma. Çok iyi. Cehennem ejderhasına da bir şey atması lazım. O yine çok hasar vurur. Of <laughs> of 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 of. Vurduğu hasarın tatlılığına bakın. Ay, dört yüze kadar indirdi. Balıkçı çekecek hemen bir goblin makinesi. Goblin makinesi de yakına gitti. Hemen bir korumalar. Tamam. Savunma yaparsak bence maç bizim zaten de dayanabilir miyiz zannetmiyorum. O yüzden bir atak yapmayı deneyeceğim aslında. Yani çok dayanabileceğimizi düşünmüyorum ben. Bir özellik bastım. Balıkçısını çıkarttı. Attım abi şeyi, devi. Dart Goblin atacaktır şimdi. Büyülerle yavaş yavaş vursam nasıl olur? Yani böyle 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 mesela. Havan öldü de ben yine de korktum. Bir tane daha goblin makinesi attım oraya. Bence o bir tane goblin alırız orayı, biliyor musunuz? Evrim çarpmayı da attım. Büyüleri döndüre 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 dön. Evet, güzel, çok iyi, süper. Sağda bayağı bir vurduk ama orada bak çok minik bir canı vardı. dört yüze kadar nasıl indirdi be. Helal olsun lan evrimli cehennem ejderhası. Bak elektro diyorum. Elektroya <laughs> alışkın olduğum için ağzımdan o çıkıyor. Helal olsun lan evrimli cehennem ejderhası. Vallahi yerine göre iş yapıyor arkadaşlar. Hasarı gerçekten hoş. Yani o özelliği dolduktan sonra gerçekten sağlam bir hasarı var. Vallahi bize maç kazandırdı. Helal olsun. Helal olsun Dayoli. Bu arada kısa bir maç, kısa bir video olacak dedim ama bir maça daha girdim. <laughs> Yani aslında çok da harbiden zamanım yok ama neyse. Birazcık geç kalsak da bir şey olmaz ya. Bir yarım saat geç gitsem ne olacak anasını satayım. <clears throat> Böyle böyle işten atılmayız inşallah. <laughs> Size video çekeceğim diye işten atılmayız inşallah. Yok, atılmayız, bir şey olmaz. Dalgasına söylüyoruz öyle şeyleri. Atılmayız. Oduncu var. Cehennem ejderhası var. Buz büyücüsü var. Bence balonu da vardır bunun. Atıcı mı? Değişik garip kurbağa bir deste var adamda. Çarpmaya attım. Çünkü korktum. Ee, korkuyorum arkadaşlar. Ben garantici korkak bir adamım. İşimi garantiye almayı severim.
Bir goblin laneti artı öfke atayım, o buz büyücüsü de ölsün. Roketle. Tamam. Ah. Ah oduncu ah. Cehennem ejderhası vurur mu? İzin verecek mi ona? Gerçi iksiri yoktu. Her türlü izin verecekti. Ah, kasırga attı. Devam. Devam abi. İksiri yok. İksirini yani hesaplamadım. Evet. Çok iyi. Hesaplamadım ama attığı kartlara göre dedim ki hani iksiri yok abi bunun. Hemen şöyle bir özellik basalım. Cehennem ejderhasının ekstra olarak bir şey atmaz herhalde dedim. Evet, bu da doğru. Bu da doğru bir tahmin. Bu arada evrimli cehennemi çevirdik. Ben bunu niye attım? Bak bunu mesela atmam hataydı bence. Neyse çarpma atalım, ekstra bir şey atmak zorunda kalsın bari. Belki de salmıştır maçı, hiç belli olmaz diyecektim de yok, salmamış. Bunu atmamız hataydı hocam. Şimdi oduncu balon atıcı. Gerçi bu mezarlıkta oynuyor olabilir ya. O kadar çok şey kartları var ki, hani böyle mezarlıkta oynanan <laughs> kartları var ki. Emin de olamadım şimdi. Yo, balonmuş. Tamam. Dondurması var. İşte Pester. Unutursan. Unutursan hocam. Adamın, adamın kartlarını unutursan böyle de naneyi yersin. Böyle sana yedirirler. Sana böyle yedirirler işte. Unutmayacaksın abicim adamın kartlarını ya. Unutmayacaksın. Yani nasıl unutabilirsin ya? Böyle bir şey var mı abi? Adamın kartlarını unutmak ne demek ya? Abi dondurmanı seveyim ama senin şimdi. Nereden gelecek onu bilmiyorum ki. Dondurmasını attı en azından. Öyle bir avantajımız var. Bir tane vuracak ama o balon. İkinciyi vurmaz. Adamın evrimli cehennem ejderhasına baksanıza, buna ben bir çarpma atayım ya. Çok vuracak. Şöyle bir boss fight atsam bence beklemiyordur. Beklemese ne olacak? Yine de savundu. Nasıl kazanacağız? Bu maçı bence kaybettik ya. Ben size diyeyim, biz bu maçı kaybettik. Ama adam da böyle çok değişik değişik şeyler yapıyor. Belli de olmaz yani şimdi. Şöyle bir öfke atsam, bir çarpma atsam. Adamın elek şey, evrim, cehennem ejderhasını elektroyu şey yapayım şimdi. Bir goblin makinesi. Tamam. Of. Dondurma atacak da. Bir çarpma atsam. Kazandım zannetmiştim de daha bitmemiş maç. Peki. Peki hocam. Bence bir ortadan oduncu artı şey gelecektir şimdi. Ben şöyle boss haydut'umu atayım. Şimdi ben bir garanti alayım. Adam adam niye savunmaya atıyor? Ben onu anlamış değilim bu arada. Tamam. Kötü attı bence.
Ama dondurması var işte. Kötü atsa ne olacak ki? Dondurma bitirdi bizi ya. Bizi dondurma bitirdi. Bu atakta aldık aldık. Alamadık, naneyi yedik hocam. Şu atakta aldık aldık. Dondurma atıyor anasını satayım. Yok, alamadık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz sattık maçı. Yani adam dondurmayla maç kazandı. Helal olsun. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Toplamda dört maç attık. Üçünü kazandık. Birini kaybettik. Olur o kadar. Ee, bu kullanacağım bir evrim mi? Hayır, değil. Adam da aslında adamın destesi de fena değil. Adamın destesi kötüydü bu arada. Oduncu balonda da kullanılabilir. Lav tazında da kullanılabilir. Ee, ama ben genel olarak evrimi kullanmayı düşünmüyorum. Yani benim düşüncelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Bu desteği de siz beğendiyseniz alıp kullanabilirsiniz. Bence yine iş yapar. Hani toplamda dört maç attık, üçünü kazandık. Ee, yine iş yapabilecek bir deste bence. Ama benim çok da kafama yatmadı açıkçası. Direkt evrim kafama yatmadı. Hani bu evrimle oynanan desteler benim çok böyle oynayabildiğim, deneyimli olduğum desteler değil. Alıştıktan sonra oynanabilir. Deneyimli olduktan sonra oynanabilir. Ee, siz bilirsiniz artık, bu kadar. <laughs> Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Desteklerseniz sevinirim. Desteklemezseniz de canınız sağ olsun. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.